Merhabalar sevgili danışanlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün de aklımızdaki kişilere pişman mısın diye soralım mı? Hadi bakalım, ben kartlarımı karıştırırken siz de aklınızdaki kişileri aklınızdan üç defa geçirin ve bakalım. Aklımdaki kişi bana yaptıkların ve yaşattıklarından dolayı pişman mısın? Değilsen pişman olacak mısın? E, videom kolektifime destek olan, alıp kabul eden herkesin niyetine olsun diyerek açıyorum. Aklımdaki kişi bana yaptıklarından dolayı pişman mısın? Değilsen pişman olacak mısın? Oy oy! Çok fazla kalp kırıklıkları var, darbeler var. Sebebi de aklınızdaki kişinin size yalan söylemesi, arkanızdan birden fazla iş çevirmesi, sizi ihanete uğratması ve ilişkiniz konusunda hiçbir şekilde size karşı sorumluluk almaması ve bundan kaynaklı size yapmış olduğu çok büyük bir darbe olarak göründü. Şu an birçoğunuzun arasında iletişimler yok. Varsa da kopuk kopuk iletişimler olduğunu söylüyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi biraz imparator enerjisiyle geldi. Her ne kadar sizi ihanet de etse, sizi yaralasa da, sizi üstte de arkanızdan iş de çevirse hala kendi kendine diyor ki e, ben bilerek yapmadım. İşte örnek veriyorum, o beni buna zorladı. İşte ben isteyerek yapmadım, bilerek yapmadım. Ben haklıyım, o haksız gibi böyle bir haklılık enerjisi içerisine girmiş. Zaten burada birçoğunuzda da evlilik enerjisi varmış. Ya da nişanlıydınız ya da ciddiyet düşündüğünüz bir ilişkiydi, bilemiyorum ama burada evliyseniz evliliğinize göre alın. Eğer evli değilseniz ciddi ilişkiniz vardır ya da söz, nişan, evlilik yolunda giden bir ilişkiniz olabilir. Çünkü burada almış olduğunuz ağır bir darbe. Bu darbeden dolayı da ayrılık görünüyor arkadaşlar. Çünkü bu kişi gerçekten sorumluluk almamış, çok fazla yalanlar söylemiş ve arkanızdan işler çevirmiş. Zaten siz bu kişiye defalarca şans vermişsiniz. Defalarca, gerek kendi içinizde, gerek yüzüne karşı işte bu son şansın ya da bu son şansımız gibi gibi bu ilişkide çok fazla şans verildiğini görmekteyim. Zaten çok fazla dış etkenlerin olduğunu ve dış etkenlerden kaynaklı da tartışmalar, problemler, sorunlar yaşanıldığını görmekteyim. Şu an bu kişi pişman arkadaşlar. Çünkü diyor ki ben ona yanlış yaptım, ben ona ihanet ettim ve gerçekten bunun suçluluğunu yaşıyorum. Ee, çok pişmanım. Suçluluk duygusu içerisindeyim diyor. Çünkü ona ihanet ettim, ona yalan söyledim, onu kandırdım diyor.
Ee, sizinle tekrardan bir uzlaşma enerjisine girecek. Çünkü size karşı hala duygularının var olduğunu söylüyor. Diyor ki ben onu seviyorum. Tekrardan diyor ben bu ilişki için çabalayacağım. Çünkü yeterince diyor yaptıklarımdan ve yaşattıklarımdan dolayı pişmanım. Çünkü bakın yine bu kart geldi. Kalbini çok kırdım, canını çok acıttım. Benim yüzümden çok fazla ağladı, çok fazla gözyaşı döktü ve gerçekten çok fazla kalp kırıklıkları oldu diyor. Her ne kadar ego çalıştırsam da, her ne kadar ona sinirli, öfkeli görünsem de diyor, şu an bir şeyleri askıya aldım, bekletiyorum. Ama diyor bu ilişkinin bitmesini ben istemedim. Böyle olması gerekiyordu. Buna mecbur hissettim kendimi diyor. Şu an bu kişi sizi görmezden geliyor değil mi? Yani sizi sevmiyormuş gibi, sanki hiç hata yapmamış gibi, sanki ilişkide sadece kusurlu hatalı sizmişsiniz gibi, o sanki hiç hata yapmamış gibi. Şu an sizi görmezden geliyor, e, umursamıyor, önemsemiyor. Sanki sizken, siz yokken hayatı daha çok yolundaymış gibi bir e, davranış sergilediğini söylüyor. Ama baktığımız zaman bu durum sadece bu kişinin egosundan kaynaklı. Çünkü kendi kendine diyor ki ne olursa olsun onun beni sevdiğini biliyorum. Onun benden vazgeçmeyeceğini de biliyorum. Vazgeçmediğini de biliyorum. Ben şu an ego çalıştırıyorum. Çünkü o bensiz yapamaz. O bensiz hiçbir şey yapamaz. Benden başkasına da gidemez bir enerjisi var. Her ne kadar hani umursamaz tavırlar sergilese de aslında sizi kaybetmekten korktuğunu söyleyebilirim. Merak etmeyin, şu an size karşı özlem enerjisi çok yoğun çıktı. Düşüncesinde de fazlasıyla varsınız. Aslında şu anki enerji size de adım atmak istiyor ama birçoğunuzda kızgınlık enerjileri var. Aslında vereceğiniz tepkiyi de kestiremiyor kendisi. Çünkü birçoğunuz zaten size vermiş olduğu bu darbeden dolayı bayağı bir kızmışsınız, bayağı bir öfkelenmişsiniz. İçinizdeki bütün e, kini, nefreti yüzüne karşı ya da telefon bilemiyorum ama hikayenize göre alın. Bu kişiye karşı söylemişsiniz arkadaşlar ama çok net bir şekilde özlem enerjisi var ve adım atmak istiyor. Sadece sizin vereceğiniz tepkilerden çekiniyor olarak göründü. Şimdi bir de kehanete diyelim ki peki bu kolektifin üzerine aklımdaki kişi beni seviyor musun diye bir soralım. Bakalım bize ne söyleyecek. Aklımdaki kişi beni seviyor musun? Birçoğunuzda kültür farkı var arkadaşlar. Zaten bakın burada laf, söz, dedikodu, çevresel faktörlerden dolayı sorunlar çıkmış. E, kültürel farklılıklarınız var. E, mezhep farklılıklarınız olabilir. İnançlarınız farklı olabilir. Çünkü karşınızdaki insan biraz aşırı kuralcı bir insan ve gelenekçi, görenekçi bir aileden geldiği için biraz fikir uyuşmazlıkları da yaşamışsınız olarak görünüyor. Bakın öfke kontrolsüzlükleri var, argo sözler var, birbirinize karşı uygulamış olduğunuz psikolojik şiddet söz konusu ve burada ne diyor? Bazı sırlar diyor açığa çıktı diyor. Az önce de dediğim gibi bazı gizlenen, saklanan sırlar açığa çıkmış, yalan dolan, ihanet.
Ama yine de diyor ki ne olursa olsun diyor, o benim gözümde diyor elmas kadar, zümrüt kadar değerli diyor. Ben ona diyor hala önem veriyorum. O benim gözümde hala kıymetli biri diyor. Birçoğunuzda e, mesafe engeli var arkadaşlar. Şehir mesafesi, yol mesafesi. Bakın uzaklıklardan da bahsediyor. Şöyle göstereyim kartımı. Ama size karşı özlem enerjisi yine çıktı. Şu an bir sessizlik enerjisi içerisindesiniz ama sizi seviyor arkadaşlar. Aşk kartını da atmış. Sadece biraz enerjisel olarak toy bir enerjide geldi. Yani hani başta da dedim ya, sorumluluk almıyor, işte başına buyruk bir enerjide görünüyor. Bakın burada da çocuk kartını vermiş. Zaten bu kişi yaşının enerjisinde kesinlikle değil. Örnek veriyorum kırk yaşındadır ama zihin yaşı ya da davranış yaşı on iki, on üç, on dörttür. Hani bir ergen, bir liseli, toy enerji vardır ya, o yaşta geliyor. Çünkü size karşı ve ilişkinize karşı her ne kadar sizi seviyor da olsa, size karşı özlem enerjisi de olsa burada çevresel faktörler, laf, söz, dedikodu ya da yaşanan olaylardan kaynaklı size yapmış olduğu bir yanlışın olduğunu e, söylemem gerekir. Ama size karşı kesinlikle duyguları var. Sizi seviyor. Aşk kartıyla birlikte geldi. Haydi bakalım. Videoma destek çıkan, alıp kabul eden, beni takip eden herkesin niyetine olsun. Kendinize çok iyi bakın. Enerjim hepinize şifa olsun. Hoşça kalın.